Dünyayı gerçekten kim yönetiyor sorusu, yüzyıllardır insanların aklını kurcalayan, tartışmalara ve komplo teorilerine ilham veren bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Yüzeyde seçilmiş liderler, demokratik kurumlar ve resmi devlet yapıları ön planda görünse de, altta yatan güç dinamiklerinin çok daha karmaşık ve kapalı ilişkiler ağıyla örüldüğü iddia ediliyor. İnsanlar, basit politik söylemlerin ötesinde, ekonomik elitlerin, finansal devlerin, uluslararası kuruluşların ve hatta gizli cemiyetlerin dünya düzenini yönlendirdiğini öne sürüyorlar. Bu durum, sadece devletlerin söz sahibi olduğunu düşünmek yerine, arka planda gerçekleşen güç mücadelelerini, çıkar ilişkilerini ve stratejik kararları yeniden sorgulamamıza neden oluyor. Soru, gerçek güç ne zaman görünür hale gelir? Ve kimin çıkarları dünya gündeminde en çok yansır? Gibi alt sorularla derinleşirken, bu yapıların şeffaflık ve hesap verebilirlik ilkeleriyle ne kadar örtüştüğü de tartışılmaktadır. Tarih boyunca güç, sürekli değişen ve evrilen bir kavram olarak toplumsal yapıları şekillendirmiştir. Antik krallıklardan imparatorluklara, Orta Çağ'ın feodal düzeninden modern ulus devletlere kadar her dönem, farklı güç yapılarına ev sahipliği yapmıştır. Bu yapıların bazıları, toplumun geniş kesimlerine açık bir şekilde varlık gösterirken, bazıları ise gizli ve kapalı mekanizmalarla işleyen, seçkin grupların kontrolünde gerçekleşen düzenlemeler şeklinde ortaya çıkmıştır. Tarihsel olaylar incelendiğinde, bazen büyük toplumsal dönüşümlerin, görünmeyen ellerin müdahalesiyle ve belirli çıkar gruplarının stratejik planları doğrultusunda şekillendiği görülmektedir. Bu süreç, günümüzde de devam eden ve modern demokratik sistemlerin ötesinde varlığını sürdüren güç ilişkilerinin izlerini taşımaktadır. Sonuç olarak, tarihin derinliklerinde iz bırakan güç mücadeleleri, bugün de kimin gerçekten yöneticisi olduğuna dair soruları yeniden gündeme getirmektedir. Küresel finansın işleyişi, dünya yöneticilerinin kim olduğuna dair tartışmalarda merkezi bir yer tutar. Merkez bankaları, uluslararası finans kuruluşları ve büyük yatırımcı grupları, ülkelerin ekonomik politikalarını belirleyen görünmez aktörler olarak değerlendirilebilir. Bu kurumlar ve gruplar, devasa sermayeleri sayesinde ulus devletlerin ötesinde etkili olup, kriz dönemlerinde bile kendi çıkarlarını koruyacak stratejik kararları alabilme kapasitesine sahiptir. Ekonomik göstergeler ve finansal piyasalardaki dalgalanmalar, çoğu zaman bu güç yapılarını doğrudan etkilerken, dünya ekonomisinin işleyişinde görünmeyen ellerin rolünü gözler önüne sermektedir. Bu durum, sadece ekonomik alanı değil, siyasi ve sosyal yaşamı da etkileyerek, küresel ölçekte bir güç merkezileşmesi tartışmasını beraberinde getirmektedir. Dolayısıyla, dünya ekonomisinin temel taşlarını oluşturan bu kurumların, gerçek gücün kaynağı olup olmadığı konusunda ciddi soru işaretleri bulunmaktadır.
Birçok kişinin aklında, dünya yönetiminin yalnızca seçilmiş devlet başkanlarından ibaret olmadığı, aynı zamanda kapalı grupların ve gizli cemiyetlerin varlığının da söz konusu olduğu düşüncesi yer alır. Gizli cemiyetler, tarih boyunca farklı dönemlerde çeşitli şekillerde karşımıza çıkmış, zaman zaman siyasi entrikaların, finansal çıkarların ve kültürel etkileşimlerin bir sembolü haline gelmiştir. Bu tür grupların, resmi kurumların ötesinde, dünya gündemini belirleyen, kapalı kapılar ardında stratejik kararlar alan ve medyanın gözünden uzak bir şekilde hareket ettikleri öne sürülür. Eleştirmenler, bu yapıların varlığını somut kanıtlara dayandırmakta güçlük çekse de, tarihsel olayların ve bazı gizli toplantıların izleri, onların etkisinin tamamen göz ardı edilemeyeceğini düşündürmektedir. Bu bakış açısı, dünyayı yönetme biçimlerinin yalnızca yüzeyde görünenlerle sınırlı olmadığını, daha derin ve karmaşık ilişkilerin de varlığını gözler önüne sermektedir. Küresel ölçekte etkin olan uluslararası kuruluşlar, devletler arası ilişkilerin ve ekonomik işbirliğinin düzenlenmesinde önemli roller üstlenir. Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, IMF ve benzeri kurumlar, ülkeler arası anlaşmaların ve politikaların belirlenmesinde merkezi bir konumda yer alır. Bu kuruluşlar, görünüşte evrensel barışı, istikrarı ve kalkınmayı desteklemeyi amaçlasa da, bazı eleştirmenler, karar alma süreçlerinin şeffaflık eksikliği ve belirli çıkar gruplarının etkisi altında gerçekleştiğini savunur. Özellikle kriz dönemlerinde veya büyük ekonomik planlamalarda bu yapıların rolü, küresel güç dağılımını yeniden tartışmaya açar. Böylece, uluslararası arenada söz sahibi olanların yalnızca devletler değil, aynı zamanda bu büyük kurumlar olduğu iddiası, dünya yöneticilerinin kim olduğu sorusunu daha karmaşık bir hale getirmektedir. Bu durum, küresel düzeyde güç ve kontrolün çok boyutlu yapısına dair derinlemesine analizlere ihtiyaç duyulduğunu gösterir. Özel sektörün ve çok uluslu şirketlerin küresel arenada artan etkisi, dünya yönetiminin sınırlarını yeniden tanımlamaktadır. Devasa sermayeleri, uluslararası ağları ve stratejik yatırımları sayesinde bu şirketler, sadece ekonomik alanda değil, politik karar süreçlerinde de dolaylı etkilere sahip olabilmektedir. Büyük şirketlerin, hükümet politikalarına yaptıkları lobi faaliyetleri, ticari çıkarlarını koruma çabaları ve uluslararası anlaşmalara yön verme çabaları, güç yapılarının merkezileşmesinde önemli bir rol oynar. Bu durum, devletlerin geleneksel otoritesinin yanı sıra, ekonomik gücün de politik arenada ne kadar etkili olduğunu ortaya koyar. Kimi zaman bu şirketlerin çıkarları, ulusal çıkarlarla çatışsa da, küresel ekonomi içinde bir denge unsuru olarak hareket edebilmektedir. Böylece, ekonomik ve siyasi güç arasındaki çizgiler giderek bulanıklaşmakta, dünya yönetiminin kim tarafından kontrol edildiği konusunda farklı yorumlara ve tartışmalara zemin hazırlamaktadır. Seçkin ve zengin bireylerin, küresel politikaların ve ekonomik süreçlerin belirlenmesinde oynadığı rol, çağımızın en dikkat çekici konularından biridir. Büyük sermayeye sahip olan bu bireyler, ulus devletlerin sınırlarının ötesinde, çeşitli uluslararası platformlarda söz sahibi olabilmekte ve karar mekanizmalarına dolaylı müdahalelerde bulunabilmektedir.
Kimi zaman bu kişiler, hükümetlerle yakın ilişkiler kurarak veya danışmanlık görevleri üstlenerek, politikaların yönlendirilmesinde kilit rol oynayabilirler. Bu durum, güç sahibi olanların sadece resmi makamlar aracılığıyla değil, aynı zamanda finansal ve sosyal sermaye yoluyla da etkilerini gösterdiğini düşündürmektedir. Böylece, toplumun geniş kesimleri, demokratik seçimlerin ötesinde, gerçekte kimin çıkarlarının öncelikli olduğuna dair soru işaretleri taşımaktadır. Ekonomik ve politik etkileşimlerin iç içe geçtiği bu yapı, dünya yönetiminin çok katmanlı olduğunu ve tek bir aktör veya kurum tarafından kontrol edilmediğini ortaya koymaktadır. Medya ve iletişim araçlarının, günümüz dünyasında güç yapılarını şekillendirmedeki rolü son derece önemlidir. Geleneksel basın organlarından dijital platformlara, haberin ve bilginin nasıl sunulduğu, hangi konuların gündeme alındığı ve hangi söylemlerin ön plana çıkarıldığı, toplumun genel algısını ve güç ilişkilerini derinden etkiler. Medyanın, bağımsızlık ve objektiflik konusundaki tartışmalarının yanı sıra, bazı kesimler tarafından belirli çıkar gruplarının etkisi altında hareket ettiği yönündeki eleştiriler, gücün nasıl dağıldığı konusunda önemli ipuçları sunar. Bu durum, bilgi kirliliği, dezenformasyon ve manipülasyon risklerini beraberinde getirirken, halkın gerçek ve tarafsız bilgiye ulaşmasını zorlaştırmaktadır. Sonuç olarak, medya aracılığıyla yayılan söylemler, dünya yöneticilerinin kim olduğuna dair tartışmalarda, güç yapılarını kamufle eden ve belirli çıkarların lehine yönlendiren bir unsur olarak öne çıkar. Bu karmaşık yapı, izleyicilerin ve araştırmacıların eleştirel düşünceyle konuyu yeniden değerlendirmesine olanak tanımaktadır. Demokrasi ile otokrasi arasındaki ince çizgi, günümüz dünyasında gerçek güç sahibi olanların belirlenmesi konusunda önemli tartışmaları beraberinde getirir. Bir tarafta halkın seçtiği temsilcilerle yönetilen demokratik sistemler bulunurken, diğer tarafta belirli elit grupların veya gizli yapıların etkisi altında alınan kararlar yer almaktadır. Bu çelişkili yapı, gözle görülür siyaset ile perde arkasında yürütülen stratejik hamleler arasında sürekli bir gerilim yaratır. Resmi olarak demokratik sürece dayanan yönetim biçimleri, çoğu zaman ekonomik baskılar, özel çıkarlar ve ideolojik etkilerle şekillenen kapalı mekanizmaların etkisi altında kalabilmektedir. Bu durum, dünya genelinde halkın güvenini sarsmakta, demokrasi idealine yönelik ciddi soru işaretleri ortaya çıkarmaktadır. Böylece, görünürde halkın iradesiyle yönetilen bir sistemin, arka planda farklı güç yapılarına hizmet edip etmediği konusundaki tartışmalar, çağdaş siyaset ve ekonomi dinamiklerini yeniden sorgulamamıza neden olmaktadır. Tarih boyunca yaşanan büyük olaylar, güç dengelerinin ve yönetim yapılarını yeniden belirleyen kritik anlar olarak karşımıza çıkar. Savaşlar, devrimler, ekonomik krizler ve büyük diplomatik girişimler, yalnızca belirli liderlerin veya devletlerin başarısı olarak değil, aynı zamanda daha geniş, karmaşık güç ilişkilerinin bir sonucu olarak yorumlanabilir. Bu olayların ardında, bazen kamuoyunun fark etmediği veya görmezden geldiği kapalı çıkar gruplarının stratejik hamleleri yattığı iddia edilir.
Büyük krizler döneminde alınan acil kararlar, uzun vadeli çıkar ilişkilerinin, finansal ve siyasi stratejilerin bir yansıması olarak değerlendirilir. Böylece, geçmişte yaşanan dönüşümler, günümüz dünyasında da hangi aktörlerin, hangi çıkarların ve hangi güç yapılarınca yönlendirildiğine dair ipuçları sunmakta, izleyicilerin konuyu daha geniş bir perspektiften ele almasına olanak tanımaktadır. Bazı görüşler, dünya yönetiminin mistik ve spiritüel boyutlara da sahip olduğunu ileri sürer. Bu yaklaşıma göre, güç yalnızca maddi zenginlik ya da siyasi otoriteden ibaret değildir. Aynı zamanda kolektif bilinç, ruhani enerjiler ve evrensel sembollerle de şekillenen bir yapıdır. Bu perspektifte, bazı seçkin grupların, kozmik düzenin belirli prensipleri doğrultusunda hareket ettiği, sembolik ritüeller ve gizemli bilgi akışlarıyla dünya üzerindeki olayları yönlendirdiği öne sürülür. Bu tür inanç sistemleri, bilimsel verilerden ziyade ezoterik öğretilere ve tarih boyunca oluşmuş mitolojik anlatılara dayanır. Her ne kadar bu görüşler eleştirilse de, birçok kültürde ve toplulukta tarihsel olarak etkili olmuş, güç kavramına mistik bir boyut kazandırmıştır. Modern teknolojinin getirdiği yenilikler, bilgi akışını hızlandırırken, güç dengelerinin de dijital ortamda yeniden yapılandırılmasına neden olmaktadır. İnternet ve sosyal medya, bilgiye erişimi demokratikleştirirken, aynı zamanda dezenformasyon ve manipülasyon risklerini de beraberinde getirir. Dijital platformlar üzerinden yayılan haberler, video içerikler ve yorumlar, toplumsal bilinç üzerinde doğrudan etkili olurken, gerçek güç sahibi olan aktörlerin sesini gizleyebilecek ya da yönlendirebilecek kadar etkili olabilir. Bu durum, izleyicilerin ve araştırmacıların bilgi kaynaklarını dikkatli değerlendirmelerini ve doğruluk arayışında titiz davranmalarını gerektirir. Teknolojinin, geleneksel medya araçlarının yerini almasıyla birlikte, güç yapılarına dair tartışmalar da yeni boyutlar kazanmış, bilgi çağında kimin söz sahibi olduğuna dair sorular daha da derinleşmiştir. Küreselleşmenin artan etkisi, devlet sınırlarının ötesinde işleyen güç merkezlerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Ekonomik entegrasyon, uluslararası ticaret anlaşmaları, teknolojik gelişmeler ve iletişim ağları, geleneksel ulus devletlerin gücünü zayıflatırken, küresel düzeyde hareket eden yeni aktörlerin öne çıkmasına yol açmıştır. Bu süreç, ekonomik, politik ve kültürel alanlarda daha esnek, ancak aynı zamanda daha belirsiz bir güç dağılımının oluşmasına neden olur. Geleneksel yönetim biçimlerinin ötesinde, uluslararası şirketler, finans kuruluşları ve gizli görüşmeler aracılığıyla belirlenen güç ilişkileri, dünya gündeminde tartışılan konular arasında yerini almıştır. Bu durum, küresel düzenin sadece belirli ülkeler ya da liderler tarafından değil, çok boyutlu aktörler tarafından şekillendirildiğini gözler önüne sermektedir. Kapalı kapılar ardında gerçekleşen uluslararası toplantılar, dünya gündeminin belirlenmesinde önemli bir rol oynadığını gösterir. Bazı elitlerin ve politikacıların bir araya geldiği, medyadan uzak, gizli toplantılar ve özel görüşmeler, küresel güç dinamiklerinin perde arkasındaki işleyişine dair merak uyandıran örneklerdir. Bu tür buluşmalar, resmi gündemin ötesinde alınan kararlar ve stratejik anlaşmalarla, dünya ekonomisinin ve politikasının yönlendirilmesinde kritik rol oynar. Her ne kadar bu toplantıların detayları halka açıklanmasa da, varlıkları ve etkileri üzerine yapılan analizler, güç sahibi olanların kapalı mekanizmalar aracılığıyla nasıl hareket ettiğini ortaya koymaktadır. Bu durum, izleyicilerin ve araştırmacıların dünya yönetiminin kimde olduğuna dair sorularını daha da derinleştiren bir unsur olarak dikkat çekmektedir. Gücü sorgulayan kesimler için, dünya yöneticilerinin kim olduğu meselesi sadece akademik ya da teorik bir tartışma olarak kalmayıp, demokrasinin geleceği açısından da kritik bir öneme sahiptir. Eğer gerçek güç, belirli elit grupların, kapalı çıkarların ya da gizli cemiyetlerin elinde yoğunlaşmışsa, bu durum demokratik değerlerin ve halkın iradesinin zarar görmesine neden olabilir. Şeffaflık, hesap verebilirlik ve adalet gibi temel ilkelerin ihmal edilmesi, toplumda güvensizlik yaratırken yönetişim mekanizmalarını da ciddi şekilde sarsmaktadır. Bu nedenle, küresel güç dinamiklerinin sorgulanması ve bu yapıların şeffaflaştırılması için her vatandaşın bilinçli, eleştirel ve aktif bir rol üstlenmesi gerektiği savunulmaktadır. Böylece, dünya yönetiminin arkasındaki güçlerin gerçek doğası ortaya çıkarılabilir ve daha adil bir düzen inşa edilebilir. Güç, maddi kaynakların ötesinde ideolojik, kültürel ve sosyal faktörlerin de etkisiyle şekillenen çok boyutlu bir yapıdır. Her ne kadar basit bir tek lider veya tek grup üzerinden yorumlanabilse de, gerçekte dünya yöneticilerinin söz sahibi olduğu alan, sürekli değişen, etkileşim içinde olan ve birbirine bağlı pek çok unsurun bir araya gelmesinden ibarettir. Ekonomik çıkarlar, ideolojik çatışmalar, kültürel etkileşimler ve teknolojik gelişmeler, hepsi birbirini besleyen dinamikler olarak, güç dağılımının sürekli evrim geçirmesine neden olur. Bu karmaşıklık, dünya yönetiminin tek bir kalıba indirgenemeyeceğini, aksine, sürekli sorgulanması ve eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirilmesi gerektiğini ortaya koyar. Böylece, güç yapıları hakkındaki analizler, her bir olayın ve etkileşimin daha geniş bir resmin parçası olduğunu anlamaya yönelik önemli ipuçları sunmaktadır. Sonuç olarak, dünyanın gerçekten kimin tarafından yönetildiği sorusu, net ve keskin bir yanıt vermekten ziyade, derinlemesine ve çok katmanlı analizlere ihtiyaç duyulan bir konudur. Politik, ekonomik, sosyal ve kültürel unsurların kesişiminde şekillenen bu yapı, yüzeyde görünen demokratik mekanizmaların ötesinde, gizli ilişkiler ve çıkar ağlarıyla dolu, sürekli evrilen bir güç dengesi sunar. Bu noktada, izleyicilerin yalnızca resmi söylemlere dayanmadan, eleştirel düşünerek, farklı perspektifleri değerlendirmeleri büyük önem taşır. Gücün ne anlama geldiğini, nasıl şekillendiğini ve hangi aktörlerin etkili olduğunu sorgulamak, daha adil, şeffaf ve katılımcı bir dünya düzeni inşa etmenin temel adımlarındandır.
Her bireyin, bu konudaki tartışmalara katkıda bulunarak, farklı kaynaklardan edindiği bilgileri analiz etmesi, güç ilişkilerinin gerçek doğasını ortaya koyma çabasına destek olacaktır. Böylece, dünya yönetiminin kimde olduğuna dair soru, hem objektif veriler hem de toplumsal diyaloglarla zenginleştirilerek, daha kapsamlı bir anlayışa ulaşmayı mümkün kılacaktır.